Aman arkadaşlar, kaynağı bilen bakmayın ha. Demir işleri, kaynak işleri yapıyorum. Ben şimdi sanayide çalışıyordum. Dükkanımı kapattım. Kapattıktan sonra birkaç fabrikada çalıştım. Onlardan sonuç alamayınca kendim nasıl yaparım diye düşündüm. Ve iki tekerli arabayla kaynak yapmayı düşündüm. Ve sokak sokak iki tekerli arabamı kaynak makinemi, spiralimi, takımlarımı koyuyorum. Sokak sokak dolaşıyorum. İş çıktığında o işleri yapıyorum.
Ee, peki vatandaşlar sana nasıl ulaşıyor? Nasıl?
Telefonla ulaşıyorlar. Benim yani bilgi veriyorum ben arkadaşlara, telefon numarası veriyorum. Onlar bana ulaşıyorlar. Ve ben sokak sokak dolaştığım için herkes de beni tanıyor. Denizli'nin her sokağına, her semtine ulaşıyorum. Aradıkları zaman da denizin her tarafına giderim. Gidiyorum zaten.
Peki ne tür işler yapıyorsun abi? Kaynakçılıkta
Demir üzerine hepsini yapıyorum. Kaynak, demir kapısı, demir ben, demir üzerine hepsini yapıyorum.
e, kaç yıllık kaynakçısın abi? Biraz ondan bahseder misin?
Ben bin dokuz yüz yetmiş sekizde bu işe başladım ve iki bin yirmi hala devam etmekteyim.
Abi.
Fiyatları yapacağım işe göre bu işleri anladığım için yapacağım işi ne kadar zamanda ne kadara mal olacağını kendim hesap ediyorum ve müşteriye arz ediyorum. Bu işi ben mesela örneğin yirmi liraya yaparım. Müşteri kabul ederse o işi yaparım ve bitiririm, paramı alırım.
Peki günde ortalama kaç tane iş yapıyorsunuz?
Yeri gelir on tane iş yaparım, yeri gelir beş tane iş yaparım, yeri gelir hiç yapmadığım zaman olur.
Biz Memiş Bey'le uzun zamandan beri çalışıyoruz. İşimizi düzgün yapıyor. İhtiyacımız olduğu an yanımızda ve e, sevdiğimiz bir abimiz ve e, yani yaptığı iş usta işi.
Ee, peki yani gelirken buraya işte küçük iş olursa yaparım, büyük iş olursa yapmam gibi.
Yok yok yok, kesinlikle öyle bir şeysi. Ufak iş olsa diye yapıyor, büyük iş olsa diye yapıyor. Ama biz kendisine sürekli e, büyük iş veriyoruz. Yani çoğunuz büyük iş veriyoruz ama küçük işlerimizi de yapıyor. Yani öyle bir şeysi yok. Hani diğer esnaflar gibi iş seçme olayı yok. O yönden çok memnunuz.